Bir Ay Döngüsü serisinin ödevlerini vermeye geldim. Umarım iyisindir. yirmi sekiz gün boyunca pratiği daha derin gerçekleştirmek için, pratiğin etkilerini daha içten yaşayabilmek için bazı ödevler vereceğim size. Bunlardan ilki günlük tutacağız. yirmi sekiz gün boyunca her gün hissettiklerimizi, yaşadıklarımızı bir günlüğe yazacağız. Burada önemli olan şey sadece o gün ne yaptığımızı günlüğe yazmak değil. Aslında daha çok kendimizi ifade edemediğimiz, konuşamadığımız, anlatamadığımız, o gün içimizde kalan şeyleri yazacağımız bir günlük olacak. Bu şekilde tutacağız günlüğü. Hislerimizi aktardığımız bir defter olacak. Ve bu günlüğü saklamayacağız, ortada bırakacağız. Bırakalım, okumak isteyen herkes buyursun, okusun. İç dünyamıza dahil olmak, hislerimize eşlik etmek isteyen varsa buyurabilir, bu günlüğü okuyabilir. Bu günlüğün amacı da bu zaten. Hislerimizi içeriye atıp içimizi şişirmek yerine onların ifade bulacağı bir defterde onları toplamak ve onları saklamamak. Çünkü onları bir defterde dahi olsa sakladığımızda bu içimize atmaya dönüşüyor ve dönüp dolaşıp yine içimizde yer edip şişirmeye başlıyor bizi. İkinci ödevimiz, her sabah yüzümüze masaj yapacağız. İster elinizle, ister doğal taşlarla sabah yüzümüze masaj yapacağız. Kendine değer vermek lafla gerçekleşmez. Her sabah yüzümüze dokunarak, birkaç dakika aynanın karşısında ona bakarak, onunla ilgilenerek kendimize gerçek anlamıyla değer vereceğiz. Beden ruhun üzerine giydiği bir kıyafettir. Ona iyi baktığımızda ruhumuza da özen göstermiş oluruz. Bu bile başlı başına ruhumuza bir şifa getirir. Üçüncü ödev, her gün altı dakika Kapalabhati pranayama yapacağız. Bunu sabah kalkar kalkmaz da yapabilirsiniz. Gün içerisinde de yapabilirsiniz. Kanalda nasıl yapıldığının videosu var. altı dakikalık bir videoyu da önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Böylelikle doğrudan o videoyu açarak pratik edebileceksiniz. Bu pratik ruhsal detoksumuzun önemli bir parçası. Hem ateş elementimizi dengeleyecek, hem iştahımızı düzenleyecek, hem de iç organlarımızı tonlayacak bir çalışma. Bu yüzden bu pratiği mutlaka düzenli olarak her gün altı dakika uygulayın. Dördüncü ödev, günde dört tur kumbhaka yapacağız. Sabah, öğle, akşam ve gece yatmadan önce. Daha önce düzenli kumbhaka yapıyorsanız, kaç tane yapıyorsanız aynı sayıdan devam edebilirsiniz. Yani otuz, kırk, elli kumbhakadan devam edebilirsiniz. İlk kez kumbhaka yapacaksanız on tane ile başlayın. Kendinizi iyi hissettikçe on beş, yirmi, yirmi beş şeklinde sayıları artırabilirsiniz. dört turun her birinde aynı rakamı yapmamız lazım. Yani sabah on tane yaptıysam öğlen de, akşam da, gece de on tane kumbhaka yapacağım. Yani toplamda kırk tane yapacağım. Eğer sabah kırk kumbhaka yapıyorsam aynı şekilde öğlen, akşam ve gece de kırk kumbhaka yapacağım.
Yani toplamda yüz altmış tane kumbhaka yapacağım. Kumbhaka pratiği de bu serinin çok önemli bir çalışması. O yüzden mutlaka günde dört sefer uygulayın. on kere bile olsa mutlaka sabah, öğle, akşam ve gece olmak üzere dört kez yapın. Hem bedensel hem de ruhsal dengeyi ortaya çıkartacak, zihinsel rahatlamayı sağlayacak ve en önemlisi yaşam enerjimizi yükseltecek ki bu seride buna oldukça ihtiyacımız olacak. Gelelim beşinci ödeve. beşinci ödev beslenme ile ilgili bir ödev. Birçok kişi için zorlayıcı olabilir. Olabildiğince uygulamaya çalışın. Ben tamamını uygulamanızı öneriyorum bu ödevlerin. Yani aksatmadan hepsini uygulamanızı öneriyorum. Ama tabii ki size kalmış. Ne kadarını yapabildiğinizi, ne kadarına sadık kalabildiğiniz sizin pratiğinizle alakalı. yirmi sekiz günlük bu süreçte pratiğin etkilerini daha derinden deneyimlemek isteyen herkes özellikle bu maddeye dikkatlice uysun. Bu süreçte satvik beslenme gerçekleştireceğiz. Yani bitkisel temelli besleneceğiz. Hayvansal gıda tüketmeyeceğiz. Hiçbir hayvansal gıdayı tüketmeyeceğiz. yirmi sekiz gün boyunca sadece günde iki öğün yemek yiyeceğiz. Bu akaşik alanımızı temizlemek için özellikle önemli. Bu detoksta hayatımıza doldurduğumuz her türlü duygudan ve deneyimden kendimize yer açmaya çalışacağız. Bunları görerek bunları serbest bırakmaya çalışacağız. Bu yüzden bedenimize en çok akaşik kaydı aldığımız şeyden, yani hayvansal gıdadan uzak duracağız ki bu detoks süreci boyunca bedenimize ekstra bir yükleme yapmayalım. Aynı zamanda satvik gıdalar hem bedensel hem de ruhsal uyumu ortaya kolaylıkla çıkarmamıza fırsat verir. Bu satvik beslenme hem cildinize çok iyi gelecek, hem uyku düzeninizi sağlayacak. Özellikle uyku problemi yaşayanlar varsa bu detoks sayesinde, bu beslenme sayesinde, satvik beslenme sayesinde de uyku düzenine kavuşacak. Hem de bütün bu süreç ruhsal olarak bizi şifalandıracak ve enerjimizi artıracak. Günde sadece iki kere yiyeceğiz dedik. Şimdi bunun içini açacağım. Günde iki kez yiyeceğiz ama ikisini de öğleden önce yiyeceğiz. Yani en geç saat birde yemek yemeyi bitirmiş olmamız gerekiyor. Bir sabah kahvaltı yapacağız, bir de ardından öğlen yemeği yiyeceğiz ve tekrar gün içerisinde bir daha hiçbir şey yemeyeceğiz. Gün içerisinde çay kahve tüketebilirsiniz ama meyve suyu tüketmeyin çünkü o da yemeğe giriyor. Sadece çay ve kahve tüketimi yapabilirsiniz öğleden sonra. Bunun amacı gün içerisinde kendimize yaşadığımız her şeyi sindirecek, alanımızdaki her şeyle yüzleşebilecek, her şeye şahitlik edebilecek bir yer bırakmak. Öğleden sonra yemek yemeyerek bu yirmi sekiz gün boyunca kendinize ne kadar yer açtığınızı göreceksiniz. Ve açtığımız bu yeri de bu süreç boyunca sürekli çalıştıracağımız için aslında çok fazla da açlık hissetmeyeceksiniz. Belki ilk birkaç gün alışana kadar açlık hissedebilirsiniz ama sonrasında pratiğin yarattığı o hafiflik ve alanı fark etmeye başlayacaksınız. Bu konuda süreç boyunca Instagram'da daha çok şey paylaşacağım. Bu seriye bizimle eş zamanlı başladıysanız Instagram hikayelerimi takip edebilirsiniz. Bu arada önemli bir not, herhangi bir rahatsızlığınız varsa bu beslenme şekliyle ilgili mutlaka doktorunuza danışın. Bir diyet uyguluyorsanız diyetisyeninize bu süreçte böyle bir beslenme şeklini nasıl Uygulayabileceğinizle ilgili danışın. Sağlığınızdan dolayı sizin için bu beslenme şekli uygun değilse yapacak bir şey yok. Önceliğiniz doktorunuzun ve diyetisyeninizin dedikleri olmalı. Gelelim altıncı ödeve. Bu süreçte kendine iyi davran. Bu çoğu zaman lafta kalan bir ödev. Kendine iyi davranmak ne demek? Kendine güzel konuş, kendinle ilgili güzel düşün. İyi davranışlarda bulun demek. Bir şeyi başaramadığında, yapamadığında kendine aptal, gerizekalı gibi söylemlerde bulunma. Bir şey yapamadığın zaman kendine şefkat ve anlayış göster. Çünkü bu şefkati ve anlayışı biz kendimize göstermezsek kimsenin de bize bunu göstermesini bekleyemeyiz. Biz kendimize nasıl davranırsak etrafımızdaki insanları da bize öyle davranmaları için teşvik ederiz. Yani bunu bilinçli olarak yapmayız. Yaydığımız titreşim, yaydığımız enerji böyle olur. Kendine söylediğin kelimeler seni aşağı çeken, aşağılayan kelimeler değil, sana ilham veren, seni yükselten kelimeler olsun ki etrafımızdaki kişiler de bize bu enerjiyle yaklaşsın, bize bu şekilde davransın. Bu arada tabii sadece bu yirmi sekiz gün boyunca değil, hep kendine iyi davran. Gelelim yedinci ödeve. Kelimelerini kontrol et. Gün içinde sarf ettiğin her kelimenin farkında ol. Söylediğin her kelime önce kendi bedeninde, kendi yaşamında yer edinir. Çünkü her kelimeyi kendi ağzımızdan, kendi zihnimizden, kendi vücudumuzdan önce dışarıya çıkartıyoruz. Yaşamında bedenlenmesini istemediğin bir kelimeyi, bir cümleyi başkasına sarf etme. Seçtiğin her kelimenin bulunduğun alanı güzelleştiren, bulunduğun alana değer katan kelimeler olmasına özen göster. Bulunduğun alanın enerjisini düşürecek, etrafındaki insanların modunu bozacak negatif söylemlerden kaçın. Unutma, dediğim gibi söylediğimiz her şey önce bizim yaşamımızda yer edinir. O yüzden kendi yaşamımızda yer edinmesini istediğimiz kelimeleri sarf edelim, cümleleri kuralım. Eğer gün içerisinde ağız alışkanlığından sürekli seni aşağıya çekecek, etrafındakileri aşağı çekecek kelimeler sarf ediyorsan bu kelimeleri not et. Bu kelimelerin farkında ol ki ne söylediğini bilesin ve böylelikle bu alışkanlıklarını değiştirebilesin. Gelelim sekizinci ödeve ve son ödeve. Bu da diğer zor bir ödev. Bu süreç boyunca yargılama. Sadece aslında bu süreç boyunca değil, ömrün boyunca yargılama ama bu süreç bunun için bir fırsat olsun, bunun için bir adım olsun. Yargılamak insanın doğal olarak gerçekleştirdiği bir eylemdir. İnsanları, olayları kolayca yargılarız. İnsan yargılamak için birçok sebep bulabilir ama bunların hiçbiri yargılama halinin onu sürüklediği sığlığın önüne geçemez. Bir şeyi yargıladığın anda yargıların sana yar olur ve olan şeyin özüyle muhatap olamaz hale gelirsin.
Yargılar ilişkide olduğun şeyle aranda bir blokaj oluşturur. Seni ona yaklaşmaktan alıkoyduğu gibi onun da sana yaklaşmasına yer bırakmaz. Artık karşındakiyle değil, onun sende uyandırdıklarıyla muhatap olmaya başlarsın. Bize sunulan alandaki bilgiyle muhatap olabilmek için yargılarımızı bir kenara koymak zorundayız. Olan her şeyin bir sebebi var. Her şey olduğu haliyle bir mana içerir. Bu manayı görmenin, bulmanın yolu onu yargılamak değil, onun güzelliğinin ortaya çıkabileceği bir alan sunmaktan geçer. Bu alanı sunmak yerine yargıladığında, yargılarınla ortaya döktüğün zanlar hayatında bedenlenmeye çalışır. Yargıç koltuğuna oturursan asıl olanla muhatap olmak yerine bütün bu süreci olduğunu zannettiklerinle muhatap olarak geçirirsin. Bu yüzden yargılamaktan uzak dur. Bence bu yargılama konusunu evinin bir köşesine yaz. Böylelikle her gün gözünün önünde olsun ki kendine hatırlat, yargılamaman gerektiğini, olan her şeyi olduğu gibi kabul ederek şahitlik etmen gerektiğini kendine hatırlat. Aksi takdirde insan bunu kolayca unutarak yargılamaya başlayabiliyor. Şimdilik ödevler bu kadar ama bu süreçte derslerin sonunda bazı ek ödevler vermeye devam edeceğiz. Ne de olsa teoriyle değil, uygulamayla, pratikle hayatımızda bir şeyler değişiyor. Pratik yaptıkça anlıyoruz, anlamlandırıyoruz ve bir şeyleri değiştiriyoruz. Tüm ödevlerin amacı da zaten bu, bilgiyi pratiğe dökmek. on üç Ocak'ta Ay Döngüsü serisinin ilk dersinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.